İbrahim Kahveci, 1 Haziran 2021, Karar. Büyüme gerçek olamaz. Sorunu tespit edemezseniz çözüm bulabilir misiniz? Zaten ülkemizin şu anda en temel sorunlarından birisi de sorumluluk üstlenmemek değil mi? Kimse sorumluluk üstlenmiyor. Meyveleri yemeye gelince herkes bahçede ama sorumluluk üstlenmeye gelince kimse ortalıkta yok. Yıllarca dile getiririm. Ülkemizin temel sorunlarını hep özgürlük, bağımsızlık üzerinden çözmeye çalıştık. Oysa asıl bunun yanına bir de sorumluluk kavramını eklememiz gerekiyor. Hatta sorumluluk kavramı bence çok daha önemli. Mesela bağımsız ekonomi kurumları olmalı. Merkez Bankası, Sermaye Piyasası Kurumu, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, Rekabet Kurumu. Bağımsız olması gereken kurumlardır. Ama bu kurumların sorumluluk noktasındaki işlevini ve üstlenimlerini nasıl belirledik? Bugün ve veya dün Merkez Bankası bağımsızken işlevini hakkıyla yerine getirdi mi? Ya BDDK veya SPK? Örneğin sermaye piyasalarına bakın, sorumluluk nerede? Bakınız bugün ekonomi kurumları bağımsız karar alamıyor diyoruz ama bağımsız olduklarında da aldıkları kararların nasıl olduğunu biliyoruz. Bağımsız yargıyı herkes biliyor zaten. Sorunu tespit etmek ve sorumluluk üstlenmek toplumsal yaşantımızın kalitesi açısından hayati önem arz ediyor. Bir vatandaşın dahi canının incinmesi hepimizi üzmelidir. İşte bu açıdan aslında toplumda her bir birey de sorumluluk üstlenmelidir. En azından vicdani sorumluluk taşımalıyız. İntihar eden, aç kalan, işsiz kalanlar için de sorumluluğumuz olmalıdır. Tabii ki en başta siyasilerin sorumluluğu vardır. İşte bu noktada devreye ekonomi girmektedir. Ekonomide öncelik toplam değeri oluşturmaktır. Sonraki adımsa toplam değerin paylaşımıdır. Dün ülkemizin 2021 yılı ilk 3 aylık ekonomik değeri olan gayri safi yurt içi hasıla tutarı açıklandı. Geçen yılın ilk 3 ayında 1 trilyon 74 milyar lira olan ekonomik gelirimiz bu yılın aynı döneminde 1 trilyon 386 milyar liraya yükselmiş. Enflasyondan arındırılmamış gelir artışımız %29.14 iken enflasyondan arındırılmış gelir artışımız %7.01 oldu. Görüntüde gayet memnun edici bir büyüme ama maalesef gerçek bu değil. Bakın 2018 yılından sonra enflasyon verileri üzerinde sürekli tartışma yaşıyoruz. Gerçek enflasyon nedir? Gerçek enflasyonu bulamadığımızda gerçek gelir artışını da bulamayız. O yüzden gerçek enflasyonu ısrarla sormalıyız. Mesela 2018 birinci çeyrekten 2021 birinci çeyreğe genel fiyat artışı %55.4 olarak görülüyor. Ama gayri safi yurt içi hasıla ise %74 artışla 796.6 milyar liradan 1 trilyon 386.3 milyar liraya yükselmiş. TÜİK buradaki nominal değerden reel değere geçerken büyümenin %8.92 olduğunu söylüyor. Nominal fiyat artışının açıklananın daha üzerinde olması durumunda reel gayri safi yurt içi hasıla daha düşük çıkacaktı. Biz de bunu tersten işleyerek şimdi yeniden çözmeye çalışalım.
2018 birinci çeyrekte çalışan sayısı 28.139 kişiyken 2021 birinci çeyrekte çalışan sayısı 748.000 kişi azalarak 27.391 kişiye düşüyor. Daha az çalışanla daha çok gelir elde etmiş durumdayız. Çalışan sayısında %2,66 azalış görülüyor ama bu durum çalışma başındaki ve çalışan saatteki düşüşle daha da derinleşiyor. Mesela iş başında olanların sayısı 27.158'den 25.839'a yani 1.319.000 kişi azalıyor. İş başında olanların sayısında %4,86 azalış var ama gayri safi yurt içi hasıla reel olarak %8,92 artabiliyor. Hatta çalışılan saat çok daha fazla geriliyor. Haftalık çalışma saati 1.218,6 binden 1.081,3 bine düşüyor. Ayrıca çalışma saatinin %11,27 azaldığı bir yerde acaba gayri safi yurt içi hasıla nasıl reel olarak %8,92 artış gösterebiliyor? Eğer bu veriler doğruysa saat başına verimlilik 2018'den 2021 ilk çeyrekte %22,76 artmış olmalıdır. Hadi bunu da kabul edelim ve teknolojik bir üretime geçmiş olduk diyelim. O zaman enerji kullanımı artmış olmaz mıydı? 2018 ilk çeyreğe göre 2021 ilk çeyrekte elektrik tüketimi sadece %7,5 artmış durumda. Hem çalışan sayısı düşecek hem elektrik tüketimi saat başına gelir artışının 1/3'ünden daha az artacak ama gayri safi yurt içi hasıla artışı gerçek olacak. Aslında sadece çalışılan saat ve enerji karşılaştırması da yeterli olmuyor. Mesela tüketim artışı %7,4 büyümenin üzerinde ama ithalat %1,1 azalırken ihracat %3,3 artıyor. Bunlar mucize veriler olmalı. Hem daha çok tüketiyoruz ama aynı zamanda çok daha fazlasını da ihraç ediyoruz. Kısacası mesele şudur. Gayri safi yurt içi hasıla verileri gerçekliği sorgulanması gereken sonuçlar içeriyor. Biz sadece büyümeye bakarak sorun yok, sorumluluk yok anlayışına kapılırız ve çözüm arayışı diye bir derdimiz de olmaz. İşte o zaman bize yazık olur.